Teşekkür ederiz.
Hepinize iyi günler diliyorum. Ben şu olayla bir ilgileneyim çünkü orada evet karıştı ortalık. Görüşürüz.
Ama bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Kavga etme.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Gel bakayım.
Açsınız kime lan sizi? Avradını çıktım adam.
Seni.
CJ kardeş uzatma. Tamam.
Parçalasana bir.
Aman. Lan!
Yani açsınız kime lan sizi, yeter artık milleti diyorum.
Saldırmayın, kırarım çeneni.
Ananı sikerim ha amca. Kaç la kaç kaç kaç.
Ne oluyor lan? Bak beni bunu yapmak zorunda bırakmayın.
Gel
Açsınız kime lan sizi? Avradını çıktım adamlar. Ha? Lan al.
Çık. Lan yapacağınız işe tüküreyim ya.
Yaşar.
Yeter lan, beni günahımı bozdurdunuz lan.
İki adam hepinizi yaktık. Amını siktiklerim sizi. Sizi var ya sizi.
Çocuğu muşta takmışsın.
Sizi.
Sen hala konuşuyor musun?
Ekibiyle geleceğiz.
Kendini
Amına koduklarım.
Ne
Ne oluyor?
İnanamıyorum, yok hocasına bak.
Sen hala konuşuyor musun?
Kasına güvenmiyor, muşta takmış elini bir de.
Tamam mı, hazır mısın? Bu arada bu hareketi sakın uzman yönetimi olmadan denemeyin.
Evde Evde denemeyin.
Sıkıntı.
Kamu spotu.
Yaşar derin bir nefes al. Hop!
Aha hoca boynunu kırdı amına koyayım.
İyi misin şimdi?
Hocam iyi misin?
Hocam bu kütletme hareketi mi?
Kütletme aynen.
Tamam ustam, sakin ol.
Birazcık sinirli herhalde bugün. Tersinden kalkmış herhalde, olabilir öyle şeyler.
Bugün. Evet, işler biraz kesat anladığım kadarıyla.
Herhalde. Umarım o da fenalık geçirmez ya.
Umarım.
<laughs> Yoksa yani ihbara falan gidemeyeceğim. Ben fenalık geçireceğim.
İlgileniyor gibi, bakalım.
Seviyorsan konuş benimle. Yeniden severim seni. Yeniden severiz biz birbirimizi demiş. Fazla geç kalma sadece.
Ya
Belki hayatındaki her şeyi benden sonra kazanmış olursun ama bunu da algıla. Kazandığın her şeyin ucunda beni kaybettiğini unutma demiş. Konuşalım da içimde kalmasın. Hatta gel konuşalım ya, çıksın aklımdan.
He, onu bir konuşun, konuşun abi onu. Ben bir çıkayım istiyorsanız.
Geliyoruz hemen. Aman aman aman.
Şöyle bir
Aman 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 aman.
Elden ele Efecan.
Az siktir ya.
Of.
Et mi pişirdin?
<laughs> Ya tamam espriyi uzatmayın işte.
Ne güzel koktu. Aman aman.
Bu yaşanmamış olsun ya.
Oo şefin spesiyeli.
Ha, o halleder onlar.
Sikeceğim. Ejderha mı pişireceğiz Bahattin? Amına koyayım.
Harbi bu ateşi niye bu kadar harladınız siz ya?
Vallahi ya ulan.
Koktu ya buralar.
Yüzümüze yüzümüze vuruyor.
Dur.
Allah.
Bak bak Bahattin'e bak. Bahattin'e bak. Bak kalçaya bak bak. Nasıl yapıyor lan onu?
Abine kaldırmaya utanmıyor musun?
Bunları hep ezberlemem lazım ya.
Bahattin çok iyi dans ediyorsun ya.
Arkamda oyna.
Allah Allah.
Ne güzel dans ediyorsunuz.
Tabii bak. Tut dur.
Allah Allah.
Dayanamıyorum oğlum.
Ama aynı şey forum için geçerli mi bilmiyorum. Ne yapıyor?
11.71 var. Aman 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 aman.
Ne yaptı o?
Aman. Dur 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 hemen dur dur dur. Çavuş iyi misin çavuş?
Çavuş.
İstiyorsun. Sana hayatım diyen kaç kadından birisi olacağım ben acaba? Ha?
Bana sana gülüm demeyeyim, gülün ömrü kısa olur. Ben sana en iyisi yarrağım diyeyim, elimin altında bulun.
Ya siktir git gerizekalı ya. Ben niye şeyle değiştirmedim?
Üstümü giyeyim ya.
Al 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 şunu al al şunu.
Buyur.
Al. Tamam ya bu odada olduğumu nereden biliyorsun?
La bu odada senin olduğunu bilmiyordum da sen çıktın, hayırlısı.
Ha, doğru ya. <laughs> Ya sen ne kadar komik bir orospu evladı oldun başıma.
Bir böyle bir derin nefes mi çeksek?
Evet ya.
Ay ay.
Hayır.
Ulan karı düştü ya lan. Oğlum sen nesin, kadınlar senin için ikidir balkonlardan camlardan atlıyor.
Sen yaşlandın iyice bak. Alzheimer falan başladı sende.
Paramı verin, paramı verin, benim paramı verin. Benim paramı ver, paramı ver benim. Paramı ver, 5000'imi ver. Ver paramı.
Bahattin dayı sen salakasın.
Paramı ver. Benim Bahattin'ime paramı ver. Çabuk paramı ver. Bak sikerim ha. Yeter. Paramı verin. Ver paramı.
Dayı içerideki parayla oynadı bak.
Bir dakika, bir dakika.
Beni seni...
Ne oluyor
Sus amını sikerim, yumruk geliyor bak.
Bağcıkları bağlasana. Sen bağcıkları...
Paramı verin. Paramı verin. Paramı ver. Ver paramı.
Bağcıklarını bağlasana.
Ne oldu, ne oldu?
Şenol abi 5000 dolar borcu var bana, benden bir de 5000 istiyor.
Paramı ver. Paramı ver.
Sen böyle piç piç güldüğüne göre kesin
Bak yemin ederim.
Orospu çocuğu paramı aldı. Paramı ver. Paramı ver.
Oğlum ağlatma adamı, ver.
Abi Sonel ben...
Sever, Sever.
abi. Lan sus bir bari.
Orada taksi falan varsa gelsene şey. Amına kodumun Geralt'ı. Öldürüyordu bizi. Madene madene.
Nereye? Tamam.
Ramazan'da alkole karşıyım.
Helal lan sana. Sizin oda nerede?
Sağ ol amca.
Beço bize
O da sizin yanında ya abi.
Oo Beço'cum geçmiş olsun. Kolay kolay uyuyamayacaksın.
Valla uyuyabilirsem amca.
Aynen.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Siz yan odada mısınız?
Biz, bak eğer çok ses olursa...
Çarpı 2.
Çok ses olursa gel bizim odaya.
O oda çok Sessiz.
Nereye?
Evet, çok sessiz bizde.
Tamam.
Yok odada.
Evet ben ağız kapatıyorum. Bu ayı bilmiyorum. <laughs> Tövbe yarabbim şimdi ya. Allah Allah ben gidiyorum ya. Sikerim böyle.
Mı dedim lan?
Ya susun. Söyleme öyle kız arkadaşıma.
Sana ne?
Bak beni kötü olaylarınızı dahil etmeyin, ne yaparsanız yapın.
Efe Can'a bu Safiş'in annesine baksana. Abla ne yaptın? Bahattin abiye kadar düştün mü ya?
Efe.
Ne var?
Bir üstümü değiştireceğim mi? Bir para ateşlesene.
Siktir.
Ananı sikeyim. Üstüne çıkılıyor sandı. <laughs> Çıkıp oturacaktım.
Yani şurada yolda Aa!
Ne oluyor lan?
Yok artık.
Ne oluyor lan?
Ya.
Lan amına koyarım lan senin. Hayırdır lan? Hop. Bam bam. Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Gel gel gel. Hop. Ulan huzurlu bir şekilde motelde yatamayacak mıyız?
Tamam sakin ol.
Çök çök Kimse görmedi, devam devam.
Dikkat dağıtmak olmadı ama.
Lan durmuyor.
Lan
niye durmuyor bu? Niye durmuyor bu?
Sonra dedim ki karıya.
Gel lan dedim, gel aç şu amını.
Görelim endamını.
Aç lan endamını görelim.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Sonra durdum. Açtım bacakları.
Unicorn Burası? Hastaneye gidin bari kapı önünde sikişin.
Bir başladım.
Ah klam. Klam.
İmdat.
Çok sarhoş gibi.
Tamam yeter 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 yeter. At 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 beni.
Sinek var, sinek, sinek var.
Aman atma. Teresa sana sinek diyor ey.
Sen şimdi ne demek istiyorsun şimdi?
Teresa
sinek
ne yap? Lan! Lan!
Oğlum adam bırak hadi.
Lan kaldır beni! Allah kahretsin. Kaldır beni.
Gel sandalyemi kaldırma hadi.
Doktorlarda. Benim çeçe.
İban söylesene bana. 24.60 mıydı?
Aynen. Bunu sikerim. Yok senin değil çeçe. Yanlış anlama.
Ne oluyor oğlum?
Hoş geldin Aziz.
Efendim?
Saat 9 yönünde bir hedef gördüm. 9.30 10 yönünde.
12, 9.
12, 1, 2, 1.5.
Akşam oluyor.
Yok, 2.5 yönünde kaldı.
Şu an nereye? Kaça bakıyorum ben?
Bana göre bakacaksın, kendine göre değil.
Şu an.
Allah Allah.
İki yönünde. Hatta iki buçuk, iki buçuk yönünde.
Kaça bakıyorum ben diye.
Bankın üstüne yatamıyoruz mu böyle ya? Benim diye içine alıyor. Bak şimdi bak.
Bir affedersiniz efendim, bir orospu evladı benim iş arabamı çaldığı için şu an madencilikte bir tık mahsur kalmış bulunmaktayım.
Neden mahsur kalıyorsunuz beyefendi? Bizde de bol bol egzoz var.
Bizim hizmetimiz sınırsız. Ben kendimi buradan aldıracağım şimdi. Yani 5-10 dakika içerisinde oradayım.
Ha, kendinizi aldırma yeteneğine de sahipseniz hiç sıkıntı yok.
Evet, Evet, bizim çocuklar biraz sıkıntılı, biraz hırpalanabilirim. Korkmayın beni görünce, bir şey olmadı bana.
Anladım anladım. tamam.
Beni alırken bile ayırmazlar.
O zaman siz müsait olduğunuz zaman bizim siparişin üzerinden bir daha geçelim. Hani bir ön bilgi vermek istedim size.
Peki az dövülmüş mü istersiniz etleri, çok dövülmüş mü?
Vallahi bence az dövülmüş olsun ki ben onu böyle biraz az pişmiş seviyorum. Hani böyle kısık ateşte seviyorum.
Ağızda dağılsın böyle.
Ağızda dağılsın böyle, suyu aksın.
Evet, yok Bratan, Zlatan, Mlatan bir şeyler diyor. Zaten biz ondan güzel bir oynayacağız.
Evet, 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 evet.
Sıkıntı yok efendim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi size ön bilgi için müsaitliğiniz durumunda gelip mekanınızı ziyaret etmek isteriz beyefendi.
Ya öyle olmaz Altan.
Bak bir fikrim var. Miko çıkın oradan.
Amını avradını siker.
Ya dur.
Yeter amına koyarım masalarınızın.
Acaba diyorum ki yukarıda şey şöminenin orada mı otursak ki?
Hayır.
Telefonum çalıyor.
Ya.
Bir dakika, telefonum çalıyor.
Yeğen, telefon çalıyor.
Allah'ım biraz yeter artık.
Gerizekalı.
Pamrağını. Pamrak.
Git üstünü başını boşalt.
Ya çok hızlı yazdım.
Yenge pamrakların acımıyor değil mi?
Yok acımıyor, alıştım ya, nasır tuttu artık.
Az mı oldu? Şimdi nasıl? Az mı anasını mı ne istiyorsunuz yani? Dur. Bekleyin hemen ayarlıyorum. Şimdi nasıl arkadaşlar? Şahap abi.
Efendim.
İyisin değil mi?
Arkadaşım.
Oh!
Üzüldü mü velet için?
He. Bizim ilişkimiz değişikti onunla.
Hani bir kardeşim gitti gibi miydi yoksa sevdiğim biri gibi gitti.
Yok değildi işte. Sevdiğim biri gitti gibi.
Daha küçük değil miydi la?
Bekliyorduk 18 olmasın. <laughs> Son 2 ayı kalmıştı.
Alakam yok. Alakam yok. Çok büyük bir ayıp.
Kendisi ama ben değil.
Vardır burada. Görüyorum yani ortalama. 20'ye yaklaşık bir şey vardır. Evet.
Şu benim bagajda olacaktı ufak tefek bir şey.
Ben bunu
İnsansa ben hayvanım.
Gidip avlasam dikkatini çeker miyim ki acaba?
Bir havla gelsene lan.
Bas amına koyayım, rezil oldum bas.
Merhaba, otobüs durağı burası mı?
Merhaba, hoş geldin. Hayır, burası değil.
Zaten aradığım şey bir otobüs durağı değil. Sonsuza kadar duracağım bir son durak. Benimle olmak ister misin?
Oğlum yavaş lan, hızın 5600 amına. Oğlum sıfırdan 100'e kaç saniye çıkıyorsun sen?
Bana ne bileyim, böyle edilmiyor mu işte?
Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi Bay bay.
Görüşürüz.
Yürü amına koyayım kokuş seni. Yok ne, iki tane şarkı söyleyecek.
Abla ya.
İyi iyi karıya lan.
İyidir iyidir ya.
Geliyor mu geliyor mu geliyor mu? Arkaya bakın, arkaya bakın.
Soldan değil mi? Soldan değil mi?
Soldan sol.
Sen bir soldan bir gir.
Soldan diyor adamlar. Taksi çabuk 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 çabuk.
Tamam tamam. Çikolata yok, çikolata yok.
<laughs> Çikolata sevmiyorum.
<laughs> Seni amına koyduğumun malı.
Ne küfür ediyorsun lan?
Ne küfür abi?
Lütfen operasyon sırasında küfür etmiyoruz.
Aynen. Ah be kızım, ah be Suat.
Bir şey soracağım.
<laughs> Emin misin, bırakayım mı?
Dur yapma.
Ne kadar içten bir ses. Birden geri dönesim geldi. Samanyolu'ndaki Salih'li bir akrabalığınız var mı acaba?
Sana.
Nerede nerede?
Gel gel. Riley. Riley adamın bu işte.
Aa, merhaba bebeğim, sikişe gelmişsin.
Allah. Evet. Getirdim
Hadi bir yastıkla inşallah hadi.
Hadi şu odanın birine geçin.
Bırakayım mı sizi unicorn'a?
Aa, burada bile olur.
Yok mangoya mangoya. Ya ölün ölün.
Tamam
Bıçak gibi girer.
Ömrümde neler gördüm bir bilsen.
Benimki kadar görmemişsindir. Yok yok.
Aa, görmüşümdür.
Kulağın iyi duyuyor mu senin?
Evet.
He, bak kulağından girerim, bacağından çıkarım, o kadar.
Ay sevdiğim, hadi yapalım. Sizin
Ben geldim Cimeniz.
Allah rahmet eylesin.
Dedektif. He.
Kan şey.
Tamam halledelim.
Benim ya.
Sen benimle gel. Allah'ım ya.
Her şey beni buluyor ya. Kaçarov Bey buyurun. Yolculuğumuz ne tarafa efendim?
Annenin yanına.
Hemen işaretliyorum.
Orospu çocuğu, sen annemin nerede olduğunu nereden biliyorsun?
Pardon.
Hemen işaretliyorum diyor ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hazır derin yokken gel. Gel.
Hazır derin de yok. Kaldık mı baş başa?
Kaldık baş başa.
Gel bakayım böyle. Hayır hayır. O gel.
Evet, dinliyorum.
Beyefendi öncelikle merhabalar. Sizi neden durdurduğumuzun farkında mısınız?
Hayır.
Ben taksi departmanından memur Efecan Durgun.
<laughs> Evet, dinliyorum.
Kırmızı ışık ihlali ve sürat yaptığınız sebebiyle size bir miktar para cezası keseceğim efendim.
Allah aşkına şu aracın yaptığı hızdan ne olacak?
Tamam o zaman kırmızı ışık ihlalinden size bir ceza kesmek durumundayım efendim.
Nasıl olacak peki o?
200 dolar bir cezanız var.
Aa.
Artı olarak da taksi mevcutken kendi şahsi arabanızda gezdiğiniz için de sizi kınıyoruz beyefendi.
Ama bak bunun için...
Biz taş mı yiyelim?
Ama inebilir miyim bir saniye?
Tabii buyurun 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 beyefendi.
Ben de biliyorum Japonca.
Biliyor musun nasıl?
Hı? Biliyorum. Şey. Ama birkaç kelime.
Söyle bakayım.
Bir şey var. Oramago buramago.
Aynen.
Bir çok soktun çek.
Mafyon babaları gibi gözüküyorsun.
Mafyon kim ya?
Mafya babaları gibi dedim. Televizyonda var ya.
Tabii sen bir de beni çıplak gör.
Neden? O zaman kime benziyorsun?
Johnny Sins.
Johnny Sins kim Efecan?
Boş ver.
Efecan.
Efendim ya?
Sen niye bana böyle davranıyorsun?
<laughs> Ben bunu gülmeden nasıl söyleyeceğim?
Ne dedi?
Oğlum bekleyin tam. Bekleyin. Şey dedi, erkekler sikişten başka bir şey düşünemez dedi. Ama işte CJ de onu istiyordur dedi ama benim sikişten midem bulanıyor.
Nutkum tutuldu şu an ne diyeceğim bilmiyorum.
Bağırmayın da sıçıyorum sıçıyorum. Odağım kayıyor.
Sen kime orospu? Niye orospu diyorsun?
Orospu çocuğu dedim.
Ha tamam.
Ha, o zaman tamam.
<laughs> Ya siktirin gidin de ya.
Kim o ya?
Sen işte fuçukör mader dedin.
Aynen.
Nasılsın dedim, ben de iyiyim dedim işte.
Aynen. Hanımefendi sizde var mı İngilizce?
Yok yok, ben İngilizce kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsunuz? X var, toz var.
Abi mesleğimi niye deşifre edeyim?
Buz büyüsü var.
Şaka yaptım şaka. Hanımefendi.
Abi niye böyle yaptı hanımefendilerin yanında?
Siz ne kadar şakacısınız öyle ya.
Aynen şaka.
Bir dakika, ben buna bir müdahale
hanımefendi saçımla konuşmuyorum ki İngilizceyi. Tamam buyurun müdahale edin Çaçarov Bey.
Yani şu an ne yani neyine takıldınız İngilizcemin, pardon?
Sizin değil ki beyefendi.
Niye o çocuk da çok güzel.
Ben sizi değerlendirmiyorum.
Adam bana fuçukor grandmother dedi.
İşte zaten.
Ben iyiyim dedim.
Yani insanlara hal hatır sormak bile suç olmuş yani.
Aa.
Kim oğlum sen hoşlanmıyor amına koyayım sen kim lan senden hoşlanmıyor?
Kendine gel ya.
Kendine sen kimsin?
Karın. Ah eski karın.
Karım mı? Seni sevmek ibadetim. Ananı siktim cenabetim.
Orospu çocuğu nasıl hatırladı bak.
<laughs> Buradan geçerken aklıma hep o gelir.
Kim?
Olur ne olur. Ya siktir git ya. Baba ya. Oğlum neden öyle oldu amına koyayım ya? Ay ay.
Oğlum. Ya gir.